Doğu ve Batı dünyasının bizim üzerimizde çok ciddiyetle durduğu bir başka konu daha var. O konu Türkiye'de bir mezhep kavgası meydana getirebilmektir.
Ömrünü.
Türkçe milletimizin felaketidir öz Türkçe, affedersiniz. Bizim milletimizin dili Türkçedir, Türkçe. Buraya bir Türkçe sözlükle gelemedim çünkü çok kalın bir sözlük ama evlerinizde Türk Dil Kurumu tarafından hazırlanan sözlükler varsa gidin bakın. O sözlüklerde bizim seksen bin kelimemiz var.
Bakiler için hazırlanan Fahri Doktora unvanı töreni ve akabinde gerçekleşen.
Beyaz dantel yakalı liseli bir kız. Bağlarda, bahçelerde, yaylalarda yeşeren al karanfiller gibiydi aşkımız. Hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görerek söylemişim. Şudur cihanda benim en sevdiğim meslek, sözüm odun gibi olsun, doğru olsun tek.